Кем ставлю дважды на всякий случай.
Професор.
Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Az önceki attığım videoda ya kulaklıkla ben müzik dinlerken böyle maç oynuyorum. Çok oyuncu denediğimden dolayı radyo dinliyordum kulaklıkta, hem de V S atıyordum. Onu sesi kestiğimi düşünüyordum ama kesmemişim. O yüzden arkada müzik falan çalıyordu. Telif yerler diye sildim. Tekrardan size ses çekiyorum arkadaşlar. Evet. Ee, şimdi arkadaşlar bu izlediğimiz Mane'ydi. Ee, ondan sonra Taremi ve Havertz'i çektim. Bu videoda üçünü birlikte izleyeceğiz. Ee, Mane iyi bir kart, fena bir kart değil ama tek forvette çok başarılı bir kart olmaz. Eto gibi bir kart olur arkadaşlar. Ee, niye diyecek olursanız bilek ve hız var. Okey. Ama e, tek de böyle çift dokunuşu falan çok e, dibinde yaptığın zaman rakip bacak boyunda kalıyor. İkincisi bir de şimdi siz bu Mane'yi alıyordur mesela adam. Bir maç oynuyordur. O maçın içinde mesela çok kontrolara kalıyordur. Çok boş alan buluyordur. Oralarda yatırıp kaldırıp mesela Mane bir hat-trick yapınca o Mane mük falan demeye başlar. Bir oyuncunun mük olup iyi olup veya kötü olmasını senin o attığın maçtaki performansına göre karar veremezsin ona. Attığın maçlardaki ortalamayı alırsın, level'ını alırsın. Ona göre bir ortalama belirtirsin. O yüzden bu kart yani o kadar öyle çok iyi bir kart değil. Üçü o kadar çok iyi bir kart değil. Bazıları bazı iyi yönleri var. Bazılarının o yönlerinden öbürkü kartın yok. O yüzden buna çok dikkat etmek lazım arkadaşlar. Bu Mane bence çift forvette oynar. Tek forvette o kadar iyi bir performans sergilemez. Hücumda ani çıkışlarda falan işinize yarar. Taremi geldi. Taremi de çift ayak reytingli dört tane skill yapıyor. Ana beceri hareketi rulet ve doğal yetenek var. Boyda bir seksen altı. Ben en sevdiğim kart bu. Taremi. Bu üç ta-, üç tane denemede. Bunu ben geçen de oynamıştık. Bayağı da önermiştik. Bayağı bayağı iş yapıyordu. Çok iyiydi. Bu kartı da gayet güzel gelmiş. Niye bunu çok beğeniyorsun dersen, yani hiçbirine mük demiyorum bakın farkındaysanız. Güzel, çok güzel diyorum yani. Mük olabilecek düzeyde oyuncular değiller. Bunun hem boyu uzun hem de skill'leri güzel yapabiliyor. Hem şutu sert hem de doğal yetenek var bu boyda. O yüzden daha hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Bu çifte tek de rahatla oynayabiliyor santraforda. Ee, bu kartı seçerdim ben tek forvet oynasam. Ama yani sana haber çıktıysa, gende bastıysan değiştirmene de gerek yok dostum yani. Ya da Mane'yi oynarım diyorsan Mane'yi de oynayabilirsin. Sıkıntı yok yani. Aralarında öyle çok uçurum yok ama ben Taremi ile oynardım ya. Ya illa birini alacaksam arasındaki farka bakmazdım. üç beş. Bunu alır otuz tane atardım. Çift forvette oynasam Havertz Taremi yapardım.
Evet, çift forvette ikisini kullanırdım bence. Ya kasarak oynarsan her level'da da oynar Taremi'de, Havertz'te, Mane'de. O ayrı bir dünya, o farklı bir şey. Yani forvetim var der misin? Dersin böyle bir forvetin varsa. Tabii işini görür. Gayet güzel, başarılı bir kart Taremi. Yani arkadaşlar biz ilk onda oynuyorduk o zaman Taremi forvetimizde. Arkadaşlara sorun. Vallahi bak. bin dört yüzlerde bin üç yüzlerde oynuyoruz yani. O zaman Taremi'yi de forvet oynuyorduk. Ee, o yüzden kartı güzel geliyor Taremi'nin. <clears throat> Portalı. Bak çift dokunuşu ve diğer skill'leri de güzel yapabiliyor. Boy olduğundan dolayı güzel dekart edebiliyor. Benim en beğendiğim burada bu kart oldu. Benim oynayış stilime göre tabii. Ben kendime göre şey yapıyorum ama senin oynayış stiline göre de anlatıyorum burada. Evet, Havertz'e geçtik. Havertz de hızlanmaya vermiş. Bunda da dört skill çift ayak reytingli. Bak bu da güzel kart. Bu da güzel kart. Yani ben Taremi ve Havertz'i bir tık önde koyup Mane'yi sonra bırakıyorum. Mane biraz daha çift forveti karşılayabiliyor. Bunlar tek forvette oynayabiliyor. E bunlar hem çift hem tekte de oynayabiliyor. Hem hızlı. Ya Taremi'nin bilekleri bunun içinden geçer Havertz'in. Daha yetenekli bundan. Bundan daha yetenekli. Boyu da daha uzun. O yüzden bir tık daha Taremi'yi önde tutuyorum. Boyu uzun olduğu için bunun hızlanmaya verse de boost'u. O, bununla hemen hemen aynı, belki daha da hızlı olabilir Taremi. İkisi de hem sağ hem sol çekebiliyor. Skill'leri ikisi de güzel yapıyor. Çift dokunuşu vesaire. Havertz Taremi bir tık daha önde bu üçlü de bence. Sonra Mane gelir diye önereyim. Siz ne düşünüyorsunuz? Haklı mıyım yani bu konuda? Sizde hangisi var? Onları da yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani şunların ikisini forvete bıraksam maxlayıp otuz gen şu derece Taremi ve şeyi Havertz'i çok güzel olmaz mı ya? Arkasına Kaka Bryant tarzında bir tane M O koyup dört bir iki bir iki genişte. Çok güzel olurmuş. Yani S H O'ya bir tane e, Sane Gnabry tarzında bir oyuncu. Rafael Leao, S L O. M D O'ya da Toçameyni veriyor ya normal yolda. Mis gibi olmuş. Olur kadro. Rudiger bedava verecek zaten. Yanına Upa çakarsın. Alphonso Davies üç milyon. Sağ bekte Hakimi çaktın mı mis gibi. Edersonlar da falan da düşer. Al sana kadro işte dostum. E, şimdi bunları yirmi beş derece yaparsan daha güzel olur. Daha farklı bir performans verir. Yani ben Manchester City kadrosu dizmişim arkadaşlar. beş derece on derece Stones'larla falan filan oynuyorum. Oynanıyor yani, anladın mı? <laughs> İlk bin içinde oynuyorum. Yine bir şekilde oynanıyor. Yani dün lavuğun biri geldi ama ama bin üç yüzlerde bin dört yüzlerde ben o kadroyla son dakikada bu Ake'nin şey yemesine bir hatayla iki iki bitti maçı yani. Son dakika yedim.
Yani oyundaki psikolojiye bağlı. O günkü nasıl oynadığın oyuna bağlı. Yoksa bütün kadrolar oynuyor arkadaşlar. Bir de hedefin ne? Hedef var mı? Keyfine mi oynuyorsun? Anladın mı? Neye, neye oynadığına bağlı. O günkü senin o psikolojine bağlı diye. Ben benim düşüneceklerim bunlar. Bilmiyorum artık siz ne düşünüyorsunuz? Doğru mu, yalan mı, yanlış mı düşünüyorum? Hata mı var? Bunları da siz de belirtin arkadaşlar. Bugün yayın olmaz zaten. İki tane video attık. Videoların gelmesini istiyorsanız bu şekilde kanalımıza destek olun. Yorum atın. Tabii abi. En kötü bir tane kalp at. Ne bileyim. Bir yani bir, bir işaret koy, gülücük koy, bir şey koy. Tabii videomuzu beğen, like at. Yani benim şu videodan arkadaşlar bir şeyim olmaz. Ben size göstermek için çektim ki çoğunuz zaten fiyat performansla oynuyorsunuz. Çoğunuz oynuyorsunuz. Bari düzgün kart alın yani. Şuralarda şu kartlardan üç beş milyon vereceksin. Bari güzel formasyonu da anlattım burada. Hangisiyle nerede oynayacağını da anlattım. Ee, sana uygun olan forveti de burada anlatmış olduk bu videoda bence. Yani bu video, bu kanalı izleyip de kadrosu kötü bir insanın olmayacağını düşünüyorum. Genelde de öyle oluyor. Doğru tercihler yaptıklarını görüyorum. Bu video güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Siz de öyle düşünüyorsanız <laughs> buna yorum atın arkadaşlar. İnşallah bu sefer sesi çektim. Bir öncekinde telif muhabbeti vardı çünkü. Bunu da yemeyeceğiz inşallah. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.